Merhaba, eTwinning dünyasında gerçekten fark yaratacak, ödüllere layık bir proje hazırlamanın tüm sırlarına adım adım inceleyeceğimiz bu sunuma hepiniz hoş geldiniz. Eğer projenizin o gıpta edilen ulusal ve Avrupa kalite etiketleriyle taçlanmasını hayal ediyorsanız, emin olun şu an tam da olmanız gereken yerdesiniz. Demostenes'in de dediği gibi her şey o tek, o parlak fikirle başlıyor, değil mi? Bugün inceleyeceğimiz her kaliteli projenin temelinde bir zamanlar bir öğretmenin zihninde çakan o küçücük kıvılcım vardı. İşte biz bugün o kıvılcımı alıp nasıl kalıcı bir aleve dönüştürebileceğimize bakacağız. Peki nedir bu eTwinning? En basit haliyle şöyle düşünün. Avrupa'daki okullar arasında kurulmuş devasa bir dijital köprü. Bu köprüyü ayakta tutan üç temel direk var. Birlikte çalışmak, yani işbirliği, dijital araçları akıllıca kullanmak ve tabii ki farklı kültürler arasında o paha biçilmez bağı kurmak. Bakın, bu harita aslında ne kadar büyük bir ağın parçası olduğumuzu gösteriyor. eTwinning sadece bir proje platformu değil, aynı zamanda Avrupa'ya ve hatta ötesine yayılmış on binlerce eğitimciden oluşan devasa bir meslektaş topluluğu. Sizin projeniz de işte bu dev ağın yeni ve çok değerli bir halkası olacak. Ve şimdi yolculuğumuzun ilk adımına, her şeyin başladığı o sihirli ana geliyoruz. Projenizin adeta D N A'sını oluşturacak o harika fikri bulmaya. Peki bir fikri güçlü kılan şey nedir? İşte bu liste bir nevi projenizin sağlamlık testi. Gelin kendimize soralım. Fikriniz özgün mü yoksa daha önce yüzlerce kez yapılmış bir şeyin kopyası mı? Müfredatınızla örtüşüyor mu? Öğrencilerinizin ya da toplumun gerçek bir sorununa parmak basıyor mu? İşte bu sorular projenizin başarısını en başından belirleyen o kritik dönemeçler. Teorik konuşmak güzel ama gelin her şeyi somutlaştıralım. Bu analiz boyunca bize bir proje rehberlik edecek, Eco Heroes. Bu proje az önce saydığımız o güçlü fikir özelliklerinin neredeyse tamamını karşılıyor. Haydi kaliteli bir projenin anatomisini bu harika örnek üzerinden birlikte inceleyelim. Şimdi geldik kalite etiketi değerlendirmesinin en can alıcı noktasına, projenizin eğitimsel kalbine, yani pedagojisine. Unutmayın, dünyanın en parlak fikri bile eğer zayıf bir pedagojik yaklaşımla hayata geçirilirse ne yazık ki ayakta kalamaz. Peki ne demek kaliteli pedagoji? En basit tanımıyla öğrencileri pasif birer dinleyici olmaktan çıkarıp öğrenme sürecinin kaptan köşküne oturtmak demek. Onların araştırdığı, karar verdiği, ürettiği, hatta hata yapıp yeniden denediği bir oyun alanı yaratmak. İşte modern bir projenin temeli tam olarak budur. Belirsiz hedeflerle yola çıkmak, pusulasız bir gemiyle okyanusa açılmak gibidir, değil mi? İşte bu yüzden SMART metodolojisi adeta bir can simidi. Eco Heroes projesinin bu kadar başarılı olmasının sırrı hedeflerini tam da bu şekilde belirlemesinde yatıyordu. Her adım net, ölçülebilir ve belirli bir zaman dilimine bağlıydı.
İşte bu tablo, projenizin pedagojik röntgenini çekmek için harika bir araç. Hadi bu soruları kendimize tek tek soralım. Birincisi, öğrenci merkezlilik. Öğrenciler bu sürecin sadece figüranı mı yoksa direksiyonda gerçekten onlar mı var? İkincisi, müfredat entegrasyonu. Yaptığınız aktiviteler ders kitaplarından bağımsız, havada kalan şeyler mi yoksa müfredat hedeflerine gerçekten hizmet ediyor mu? Üçüncüsü, çoklu disiplin. Projeniz sadece tek bir dersin sınırları içinde mi hapsolmuş yoksa farklı branşlardan öğretmenlerle köprüler kurarak zenginleşiyor mu? Ve son olarak anahtar yetkinlikler. Projenin sonunda öğrenciler sadece bir konu hakkında bilgi mi ediniyor yoksa eleştirel düşünme, işbirliği gibi yirmi birinci yüzyıl becerilerinde geliştiriyorlar mı? İşte bu sorulara verdiğiniz cevaplar projenizin temelinin ne kadar sağlam olduğunu gösterecek. İşte az önceki o soyut soruların Eco Heroes projesindeki somut, elle tutulur cevapları. Bakın, öğrenciler kendi kahramanlarını kendileri yaratarak projenin tam merkezine oturdular. Proje, fen, matematik, sanat ve bilişimi tek bir potada eriterek harika bir disiplinler arası yaklaşım sergiledi ve sonuç, öğrenciler sadece çevre bilinci kazanmakla kalmadı, aynı zamanda dijitalden sosyal yetkinliklere kadar bir sürü önemli beceri de edindi. Pedagojik temeli sağlam bir şekilde attık. Şimdi sıra bu yapıyı hem ayakta tutacak hem de onu göklere çıkaracak iki ana kolunda. İşbirliği ve bu işbirliğini mümkün kılan teknoloji. Şu iki görsele dikkatlice bakın. Aralarında görünmez ama çok güçlü bir bağ var. Solda öğretmenlerin ortak bir takvim üzerinde ne kadar titiz bir planlama yaptığını görüyoruz. Sağda ise bu planlamanın en güzel meyvesi var. Farklı ülkelerden öğrencilerin çevrimiçi bir ortamda buluşup birlikte çalıştığı o harika an. Sakın unutmayın, başarılı öğrenci işbirliğinin yolu her zaman başarılı öğretmen işbirliğinden geçer. İşbirliği dediğimizde aslında bu listedeki üç katmanı da düşünmeliyiz. En tepede öğretmen koordinasyonu var. Ortaklarınızla düzenli olarak konuşuyor, ortak bir takvimle mi ilerliyorsunuz? Bir alt katmanda öğrenci koordinasyonu. Öğrenciler sadece kendi okullarındaki arkadaşlarıyla mı çalışıyor, yoksa onları karıştırıp gerçek uluslararası takımlar mı oluşturdunuz? Ve en tepede işin turnusol kağıdı olan ortak ürünler. Projenin sonunda ortaya çıkan şey, herkesin kendi parçasını getirip yapıştırdığı bir kolaj mı, yoksa bir öğrencinin başladığı işi başka ülkedeki arkadaşının tamamladığı, gerçekten birlikte örülmüş bir ürün mü? İşte bu son soru, işbirliğinizin kalitesini ölçen en kritik sorudur. Buradaki kilit nokta şu, ortak ürün her okulun kendi yaptığı çalışmayı bir araya getirdiği bir sergi değildir. Gerçek bir ortak ürün adeta bir yapboz gibidir. Farklı okullardan gelen öğrencilerin katkıları olmadan asla tamamlanamaz. Tek bir parça bile eksik olsa resim yarım kalır. İşte işbirliğinin en somut kanıtı tam olarak budur. Teknoloji asla projenin amacı değildir. O, amaca ulaşmak için kullandığımız çok güçlü bir araçtır. Kaliteli projelerde teknoloji sırf kullanmış olmak için kullanılmaz.
Tıpkı buradaki gibi öğrencilerin emeklerini sergilemek için bir sanal galeri oluşturmak gibi yaratıcı ve anlamlı bir amaca hizmet eder. Teknoloji kullanımı denince aklınıza sadece en yeni, en havalı Web iki nokta sıfır araçları gelmesin. Asıl mesele doğru aracı doğru amaç için seçmek, proje çalışma alanımız olan TwinSpace'i herkesin kaybolmadan kolayca anlayacağı şekilde düzenlemek ve tabii ki hepsinden önemlisi öğrencilerimizin dijital güvenliğini her şeyin önünde tutmaktır. Harika bir fikir bulduk, sağlam bir pedagojiyle hayata geçirdik, müthiş bir işbirliği yürüttük. E, peki şimdi ne olacak? İşte yolculuğun son aşamasına geldik. Projemizin yarattığı etkiyi ölçmek ve bu başarıyı gururla herkesle paylaşmak. Gelin bu iki etiket arasındaki farkı netleştirelim. Ulusal kalite etiketi, projenizin kendi ülkenizde belirli bir kalite standardını yakaladığının resmi kanıtıdır. Avrupa kalite etiketi ise projenizin artık uluslararası arenada da mükemmelliğe ulaştığını gösteren en büyük ödüldür. Unutmayın, Avrupa etiketine giden yol en az iki farklı ülkeden ulusal kalite etiketi almaktan geçer. Yani biri diğerinin ön koşuludur. Bir projenin etkisi sadece yapılan aktivitelerle ölçülmez. Etki, bu grafikteki gibi çok yönlü bir kavramdır. Hem öğrencilerden hem de öğretmenlerden sürekli geri bildirim almak ve projenin sonuçlarını okulun duvarları dışına taşıyarak velilere, yerel basına yani tüm topluma ulaştırmak kaliteli bir projenin olmazsa olmazlarındandır. Başarılı sonuçların neye benzediğini görmek için Eco Heroes projesinin hedeflerine tekrar bakalım. Şu rakamlara dikkat edin. yüzde ellinin üzerinde artış, elli öğrenci, üç hedef, üç yüz kişi. Gördünüz mü? Her şey ne kadar somut ve ne kadar ölçülebilir. İşte bu, projenizin yarattığı etkiyi kanıtlamanın en güçlü yoludur. Evet, kaliteli bir eTwinning projesinin anatomisini hep birlikte inceledik. Bir kıvılcımla başlayan fikrin pedagojiyle, işbirliğiyle ve teknolojiyle nasıl büyüdüğünü ve sonunda yarattığı etkiyle nasıl kocaman bir aleve dönüştüğünü gördük. Şimdi sıra sizde. Tüm bu adımları düşünerek soruyorum. Sizin öğrencilerinize ve dünyaya ilham verecek o harika fikriniz ne olacak?